Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Yaşar Laçin, matematik öğretmeniyim. Ee, umarım keyifler yerindedir. Her şey güzel gidiyordur. Sizlerle birlikte hazırlığımıza devam ediyoruz. Faktöriyel konusunu işleyeceğiz bugün. Bu defa başta bahsedeyim arkadaşlar. Sorularınız varsa, evet, Twitter üzerinden de soru gönderebilirsiniz ama artık e, yeni bir platforma taşınıyoruz orada. Taşınma aşamasındayız. Discord linkimiz var. Alt tarafta yorumlarda veya belki videoya ekleyebilirsek, becerebilirsek videoda da yer alacak arkadaşlar. Discord linkinden kanalımıza gelirseniz orada hem soru sorarsınız hem de arkadaşlarınızın diğerlerinin sorduğu soruları çözmeye çalışıp kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Birlik oldukça güzel olacaktır. Hem de farklı soru modellerini görmeniz aslında bir kitabı çözerken birden çok kitapla ilişki halinde olmanız gerek olduğunuzu da gösterir arkadaşlar. O yüzden bu da sizin için önem arz ediyor. Aynı zamanda eğer biraz fazlalaşabilirsek orada ayrı etkinliklerimiz de olacaktır dedikten sonra hemen konumuza geçelim arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Şimdi faktöriyel diyoruz. Faktöriyel güzel bir konu. Kendi içerisinde aslında birçok soru modelini de barındırıyor arkadaşlar faktöriyel, tıpkı asal sayılarda olduğu gibi. Peki nedir asal sayılar demişim, ardışık sayılar. Peki nedir arkadaşlar bu faktöriyel? Faktöriyel aslında bir sıralama. Nedir sıralama? İşte bir kişiyi kaç farklı şekilde fotoğrafını çekebilirsin. Sağa götürdün, sola döndürdün ya da portre olarak demiyorum. Tek bir şekilde durur değil mi? Ee, sıfır faktöriyel, yani sıfır kişiyi, yani yokluğu, kimsenin olmadığı bir yerde fotoğrafı nasıl çekersin? Tek bir durumda. Kimse yoktur orada. O yüzden sıfır faktöriyelle ne dedik? Şurada da belirtebiliriz. Hatta şu rengimizi seçelim. Sıfır faktöriyel eşittir bir. Bir kişi kaç şekilde çekilebiliyor? O yüzden bir. Peki iki faktöriyel illa fotoğraf çekilmek olarak düşünmeyebiliriz arkadaşlar bunu. Bir bankta sıralama olarak da düşünebiliriz. İki kişi o bankta kaç farklı şekilde sıralayabilirsin? Ya Ahmet soldadır, Mehmet sağda ya da Ahmet sağdadır, Mehmet solda, değil mi arkadaşlar? Peki üç kişiyi kaç farklı şekilde sıralayabilirsin? Gene arkadaşlar e, bunlar tabii ki kombinasyonda, permütasyonda e, oradaki açıklamamız, açıklamalarımız orada biraz daha geniş açıklayacağız. üç kişi kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? altı. O zaman arkadaşlar bu bir sıralama ise e, aslında burada bir faktöriyel durumu devreye giriyor. Yani sıralama yaptığımızda şunu fark ediyoruz. sıfır faktöriyel bir, bu özel bir durum ama bir faktöriyelden sonra buradaki sayılarda verilen sayıdan geriye doğru bire kadar sayıları yazıp ardışık olarak tam olarak yazıp çarptığımız zaman elde ettiğimiz bu sayı o sayının faktöriyeli, faktöriyeli diyoruz. Yani dört faktöriyel mi? dört, üç, iki, bir. beş faktöriyel mi? beş, dört, üç şeklinde gidiyor. Eşittir yüz yirmi. altı faktöriyel altı çarpı beş faktöriyel. Niye böyle yapıyorum? Faktöriyel diyor ki arkadaşlar istediğin yerde durabilirsin. Ne bu istediğin yer? Sana on faktöriyel mi lazım? Gel on faktöriyele kadar. Hop dur, tamam, bu yeterlidir. Çünkü on faktöriyelde ondan dokuz, ondan bire kadar olan açılım. O zaman ben bunu burada kesebilirim. Neye göre kesiyorum? Bir daha söylüyorum. Soru senden ne istiyorsa ona göre davranıyorsunuz.
Eğer anlaşılmayan bir yer yoksa devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar ben şeye baktım. Bir an aklıma nedense faktöriyelin e, ilk başlarda soru işaretini kullandığı aklımda kalmış ama ağır atıyor da olabilirim, sallıyor olabilirim. O yüzden bir kendimi kontrol etmek istedim. Nereden bulduğumu da bilemedim. Yani nerede okuduğumu daha doğrusu. Ama öyle bir kaynak bulamadık. <laughs> Belki rüyamızda gördük, bilmiyoruz. Ha, bu arada arkadaşlar sıfır faktöriyelin bir olduğunu biz fotoğrafla açıkladık. Bir de videolardan sonra muhtemelen belki e, bir de böyle e, bilindik ifadelerin, tanımların ispatlarını içeren videolarda çekebiliriz. O da bizler için, sizler için bir e, kaynak olmuş olur dedikten sonra arkadaşlar ilk sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar elli bir faktöriyel eşittir iki üzeri a çarpı b eşitsizliği için a'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar yani size burada şunu soruyor. elli bir faktöriyelin içinde kaç tane iki çarpanı vardır? Bunu bulabilmek için elli biri sürekli ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. ikiye böldüm yirmi beş. ikiye böldüm yazamadım on iki. ikiye böldüm kaç çıktı? altı. ikiye böldüm üç. ikiye böldüm bir. on, yirmi iki ve kırk yedi. Demek ki A'nın alabileceği A max değer kırk yediymiş. Niye A'nın alabileceği en büyük değer? Arkadaşlar sebebi şu. Ben ikinin kuvvetleri yani iki çarpanları hariç bütün sayıları çarpıp işte buradaki B kardeşimize gönderiyorum. Ona yüklüyorum bütün yükü. Ama geriye kalan bütün ikileri de ne yaptım? A'ya verdim. En büyüğü diyor. En büyüğü demek zorunda değildi. Ben ikinin üzerine hiçbir şey vermeyebilirdim. Buraya hiçbir sayı vermeyip bütün çarpanları B'ye de yükleyebilirdim. Tamam mı? O yüzden burada maksimum yani alabileceği en büyük değer derken neden sorularda da alabileceği en büyük değer der? Bunu da açıklamak istedim. Ha, niye ikiye bölüyoruz peki? Aslında oradaki mantık şudur arkadaşlar. elli biri böl ikiye yirmi beş tane iki var. elli biri böl dörde, dörde böldüğünde biri yanlış yere yazdık. on iki defa dört vardır. Sen dörtlerin içerisinde zaten bir tane ikiyi almıştın. Diğer ikiyi de bak burada alıyorsun. Gördün mü şurayı? elli biri sekize böldüğünde altı defa var. O zaman bir altı tane de buradan ikilik gelecek. Çünkü sekizin içinde sekiz ikinin küpüydü. Yani iki çarpı iki çarpı iki. Bir tane ikiyi burada buldun. Bir tane ikiyi burada buldun. Hop şunu şöyle yapalım. Bir tane ikiyi de burada buluyorsun. Sonra on altı, sonra otuz iki, sonra altmış dört. Nereye gidebiliyorsun? O yüzden bunu daha pratik bir şekilde ikiye, dörde, sekize böldüm değil de sürekli çıkanları ikiye bölerek işlemi sonlandırabiliyorsunuz. Buradaki mevzu bu. ikiye böldüm, bir daha ikiye böldüğünde dörde bölmüş oluyorsun zaten. Orada olayı bitiriyorsun. Anlaştık mı? Hemen devam edelim. Alt taraftaki soruda benzer soru arkadaşlar. Bunu çözmeden geçeceğiz.
Diğer videolarda bakarız buna. Bu da gösterim farklılığı. Yani yetmiş yedi faktöriyel bölü üç üzeri a eşittir üç üzeri a çarpı b dememiş de gösterim farklılığı. An-, orada anlaşalım. Orada herhangi bir sıkıntımız yok. Evet, devam edelim. Ne olacak peki? Diğer sorularda, farklı sorulardan ne olacak? Yani ben ikiye böldüm, üçe böldüm. Hep mi o sayıları böleceğim? Hayır. Şimdi oradaki sayılara dikkat edin. iki vardı, üç vardı, beş olabilirdi, yedi olabilirdi. Asal sayı olduğu zaman direkt bölüyorsunuz. Ama asal değilse, burayı inceleyelim arkadaşım. Hemen asal değilse ne yapıyorsun? Bunu asal çarpanlarına ayırdın. Ayırdıktan sonra en büyük asal sayıya bölüyorsun. Nedir buradaki mantık? Niye en büyüğe bölüyorsun? Çünkü yüz yirmi yedi faktörün içerisinde çok fazla iki varken ikiye nazaran daha az sayıda üç çarpanı var. En mantı-, hani en pratik bir şekilde dördü düşünecek olursak dört faktörün içinde toplam üç tane iki varken, değil mi? dört faktörün içerisinde bakın bir, iki, üç ve dört. dört de ikinin karesi diye yazılabilir. üç tane iki varken bir tane üç var. Ben ikiye göre alsaydım derdim ki üç tane altı var derdim. Ama bak üç karşılayamıyor senin bu ihtiyacını. O yüzden yüksek olana göre al ki daha az olsun içerisinde ve ihtiyacını karşılasın. kırk iki defa var. üçe böldün on dört defa var. üçe böldün dört. Bir daha üçe böl. Bir tane daha var arkadaşlar. kırk iki, elli altı ve altmış bir adet burada x vardır. Yani x'in alabileceği en büyük değer için altmış bir yanıtını verebiliriz gönül rahatlığıyla arkadaşlar. Bunu dedikten sonra devam edelim. Alttaki soruya bakın. Alttaki soruda üsttekiyle biraz daha farklı. Nedir o farklılık? Arkadaşlar burada dokuz var. Yani üçün karesi. üç üzeri x çarpı üç üzeri x diye ayırmıyorsun. üçün karesi olarak ayırıyorsun. Bir yer ayırsak kendimize güzel olur. Evet. Her zaman için asal sayıya bölelim arkadaşlar. üçe böldün mü? Aynı sayı bu. Ha, yüz yirmi yedi idi bu. üçe böldük mü arkadaşlar? Hemen bölelim. kırk dört defa vardır diye inşallah öyledir yani. Devam edelim. üçe böldüm bir daha. Yok, kırk dört değil ya bu. Hop, gitti vallahi. Evet, <laughs> kendimizi bir karıştırdık. kırk yedi defa var arkadaşlar. Ee, kırk yedi defa var. üçe bölelim. Devam edelim. üçe böldüğümüzde bu defa on beş defa var. Bir daha üçe böldüm. beş adet var. Bir daha üçe böldüm. Bir daha, bir tane de burada var. Topladığımız zaman buradan altmış sekiz yanıtını verebiliriz arkadaşlar. Peki altmış sekiz neyin cevabı? X'e mi altmış sekiz diyorum? Oraya dikkat edelim arkadaşlar. Oraya dikkat ediyoruz. Çünkü sen burada neyi buldun? İçinde kaç tane üç var onu buldun. Bak aslında burada ezber yapmadan çok rahat bir şekilde halledebilirsin.
İşlem hatası yapmazsan benim gibi. üç üzeri iki x çarpı y dedin ve altmış sekiz tane üç vardı. üç üzeri altmış sekiz yaz. Geri kalanları da y'ye atmış oldu. Bak burada zaten soru sana cevabını veriyor. X diyor otuz dörde eşittir. Çünkü üslü sayılarda tabanlar eşitse üstler de eşittir arkadaşım. O yüzden x eşittir otuz dört yanıtıyla bu soruyu gönül rahatlığıyla geçebilirsin. Burada tek dikkat etmen gereken nokta, burası altmış sekiz değil de altmış dokuz olsaydı o zaman arkadaşlar küsürünü atıyordunuz. Yani gene otuz dört diye cevap veriyordunuz. Sebebi küsürünü buradaki y'ye atmamız arkadaşlar. Çünkü bütün çarpanları, işime yaramayanların hepsini y'ye atabiliyorum ben. Rahatım o noktada. Umarım anlaşılmıştır. Hemen devam edelim. Bu da klasik bir soru. Yani, e, belki kaç senelik soru bilmiyorum ama her zaman için aklımda kalan, hatta hafızam yanıltmıyorsa on bir faktöriyelli olarak mıydı bilmiyorum. F D D'nin yayınlarında vardı. Finalin yayınlarında. Ee, ama hafızam yanıltıyor da olabilir arkadaşlar. Belki on bir faktöriyelde bir karede sorulmuş olabilirdi. Veya bu da olabilirdi. Her neyse. Şimdi burada ne yapıyorum? Bu defa bana X, Y'yi sormuyor diğerlerinden farklı olarak. Z'yi soruyor. Arkadaşlar bu arada Z'yi sorabilmesi için bize küçük bir sayı vermesi lazım. Çünkü Z'yi bulabilmek için ben bu sayıyı açmam gerekiyor. Z dediğiniz uçsuz bucaksız bir sayı olabilir. Yani oradaki sayının büyüklüğüne göre. O yüzden orada açabileceğim bir sayı olmasını istiyorum. Bekliyorum. Yani soruyu soranlar da bu şekilde soracaktır. Niye açabileceğim bir sayı? Gelin açalım birlikte. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş, dört, sürekli çarpı demeyelim ve bir diye açtım. Soru sana diyor ki X ve Y'nin en büyük değerleri için. Yani verebildiğin kadar X'e değer ver ve Y'ye değer ver. Geriye kalan adamları Z karşılar diyor. Peki nedir X'e ve Y'ye değerler? Arkadaşlar şudur. Mesela sekiz mi var burada? sekiz ikinin küpü diye yazılabilir mi? Hop, ne yaptık biz? ikinin küpü diye yazılabilir. O zaman sekizi komple sil. Yolla buraya. Buradaki adama yolla. Bu alır. Ha, sana derse ki X ve Y'yi de bul. X artı Y'yi de sorabilirdim ben burada. Bak mesela onu, onunla ilgili de bir soru olabilirdi. X artı Y için hop üç tane X buradan geldi diye notunu al. Veya ne yapabilirsin? sekizi ikiye bölüp tık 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 gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada üç mü yazdık biz be? Şöyle gidip yedi tane iki vardır diyebilirsin. Önemli değil. O sana kalmış. altı, iki ile üçün çarpımı. Yükle bunlara. dört, ikinin karesi yükle, yükle, yükle. Yükleyemediğin kim, kim kaldı? yedi ile beş. Çünkü onlar buraya gelemiyor. O zaman yedi ile beşi de Z'ye ver arkadaşlar. Hemen otuz beş yazıyorduk. yedi çarpı beş. O da otuz beş yanıtını verebiliriz. Umarım anlaşılmıştır. Güzel bir sorudur. E, hatta bazen akıllarda soru da oluyor. O Z niye orada duruyor ya da B hangi harfse orada niye duruyor? Onu sormaz mı? Sorarsa bu şekilde sorar arkadaşlar. Bunu da böyle halledebiliriz. Hemen devam ediyoruz.
Geldik sıradaki sorulara. Güzelim iki soru peş peşe arkadaşlar. Hatta ben bunu yüz yirmi faktöriyel olarak da yazabilirdim. En azından ikisi arasındaki benzerliği görmüş olurdunuz arkadaşlar. Peki önce yedinci soruyla başlayalım. Ee, yüz yirmi faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır? Arkadaşlar sondan kaç basamağı sıfır? Ya ezberi olarak tamam biz bunu beşe bölüyoruz ama niye beşe bölüyoruz? Sebebi şu. Şimdi ben herhangi bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için ya sayarım oradaki basamakları ya da o sayı şöyle gösteriliyorsa eğer, atıyorum x çarpı veya hatta şöyle, evet x diyebiliriz, çarpı on üzeri yedi. Ben bunu gördüğüm anda bu x'in de sıfırı yoksa eğer, son basamağı sıfırdan farklı bir sayı olsun bu. Ben bunu gördüysem eğer derim ki bunun sondan yedi basamağı sıfırdır. Peki arkadaşlar, e ben neye bakıyorum o zaman? Diyorum ki bu yüz yirmi faktöriyeli on üzeri x çarpı y diye açalım, gönlümüz rahat olsun. Çünkü ben bunu böyle açabiliyorsam eğer buradaki x olarak bulduğum cevap aslında sondan kaç basamağı sıfırdırın cevabı. E bunu ne yapıyorduk? Asal sayı değil, o yüzden asal çarpanlarını ayırıyorduk ve en büyük sayıya bölüyorduk. Unutmayalım ve devam ediyoruz. beşe böldük arkadaşlar. yirmi dört defa var. Bir daha beşe böldüm. dört defa var. Topla bunları, sondan yirmi sekiz basamağı sıfırdır yanıtını verebilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir kısım yoktur. Alttaki soruya gelelim. Arkadaşlar aslında benzer bir soru olduğunu burada görebiliriz. Çizgiler gıcık durdu, o yüzden bir temizledim. Benzer bir soru olduğunu buradan görebiliriz. Şimdi o sonundan kaç basamağı sıfırdır da beşe bölüyordum. Sondan kaç basamağı dokuzdur dediğimde genelde konu ilk öğren-, öğrenildiğinde şu akla geliyor. üçe mi böleceğiz ya da üçün karesi deyip işte o üç çarpanını mı bulacağız işin içindeki. Arkadaşlar şöyle düşünelim mi? Mesela iki bin sayısı. Sondan üç basamağı sıfır. Ben buradan bir çıkardığımda bin dokuz yüz doksan dokuz olacak. Sondan üç basamağı dokuz. Yani buradaki sayı ne olursa olsun, x, y, z olsun. Sondan kaç basamağı sıfırsa o bir çıkardığımda o kadar basamakta dokuz gelecek. Yani sen sondan kaç basamağın dokuz olduğunu araştırıyorsan aslında soru sana sondan kaç basamağın sıfır olduğunu soruyordur. Veya şöyle yapabilirsin, eşittir A dersin, eksi biri karşıya attığımda artı bir olur. E bunun sondan kaç basamağın dokuz olduğunu araştırıyorsan bir eklediğinde sondan kaç basamağın sıfır olduğunu araştırmış olursun. Hemen zaman kaybetmeden yüz yetmiş ikiyi beşe bölüyoruz arkadaşlar. otuz dört defa var. Bir daha beşe bölüyorum. Buradan altı defa çıktı. Bir daha beşe bölelim. Bir defa şuradan kırk bir kere maşallah diyoruz ve bu soruyu da bu şekilde geçiyoruz. Hemen altında galiba dur. Bu soruda gerçi başka bir soruda vardır. Evet. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Ufak bir kopukluk oldu. Bu defa sondan yedi basamağının toplamını soruyor bize.
Eh, ne yapacağız peki sondan yedi basamağın toplamını soruyorsa? bin dokuz yüz kırk faktöriyel diyor ve nasıl yazacağım, bu büyük bir sayı. Ama arkadaşlar sondan yedi basamağın diyor. O yüzden bana sondan yedi basamağı yeterlidir. Ben bu bin dokuz yüz kırk faktöriyeli beşe böldüğümde bile, bak bir defa beşe bölsem bile dört üç yüz küsür tane sıfır olduğunu görüyorum. Ben onu beşe beşe böldükçe o dört yüz beş yüzlere çıkacak. O yüzden sondan kaç basamağın sıfır olduğu önemli değil. Ama bana gerekli olan sayı sondan üç, beş, yedi. yedi tane basamağını yazsanız yeterlidir arkadaşlar. Öncesi önemli değil. Gelin buradan bin dokuz yüz yediyi çıkarmaya. Pekala arkadaşlar. Burada ben az önce şeyden dolayı e, bir durdum. Burada iki çıkartıp sondan kaç basamağın sekiz olduğu sorusu vardı. O yoksa eğer bu sorudan sonra hemen bir ekleyelim onu da. Ufak bir su molası. Arkadaşlar burada şöyle yapıyoruz. Çıkarma işlemine başladın mı? Düzgün bir çizgiyle. Buradaki sıfır bir sayı bulamadı. Buradan aldı, buradan aldı, buradan o, aldı aldı derken buradaki sayıların hepsi dokuza dönüştü. Ta ki en bu tarafta bir tane adam gibi bir, iki, üç gibi düzgün bir sayı bulana kadar gitti bu ondalık almaya. En son bu on, mesela şu ondalık aldı on oldu. Hop bir tane buraya verdi. O yüzden bu dokuz kaldı. Hani aklınızda buraların hepsinin on oldu kalmasın arkadaşlar. Niye dokuz olduğunu açıklıyorum. Bu on oldu. Hop bir tane bu tarafa yolladı. Bu da dokuz oldu. Derken bir tek bu adam on kaldı. Çünkü bunun bu tarafta yollayacağı bir ondalık yok. ondan yedi çıkartıyorum. üç yanıtını verdim. dokuzdan sıfır çıkardım. dokuz yanıtını verdik. Kafamız şuraya gitti. dokuzdan dokuz çıkardım sıfır. Akıl bir de şurada şaşıyor. Şimdi dokuzdan dokuz çıkardın sıfır geldi ya. Hocam o zaman burada bir daha mı on yazacağız? Yani ondan bir çıkaracağız. Bu yanılgı da olabiliyor arkadaşlar. Düşmeyelim bu tarz durumlara. Hemen tekrar dokuzdan bir çıkardım. sekiz, dokuz, dokuz ihtiyacım olduğu kadar artık ne kadar ihtiyacım varsa. Bu yedi adet güzelim sayı toplamamızı istiyor arkadaşlar. Topladığımız zaman yirmi ve kırk yedi olarak bu sorunun yanıtını da verebiliyoruz. Şimdi gelelim onuncu soruya. Buradaki sorular hep farklı dediğim gibi ama süremiz yetene kadar burada sorularımızı bir inceleyelim. Ee, benzer sorular da var ama neredeyse işlediğimiz, gördüğümüz sorular hep böyle bir ileri geçerek oldu arkadaşlar. onuncu soru. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. kırk sekiz faktöriyel ve kırk dokuz faktöriyel birbirine yakın sayılar. Aslında bundan önce birbirine uzak sayıları görerek de başlayabilirdik. Birbirine yakın sayılar olduğu için arkadaşlar bunları birbirine ne yapacağız? Benzetmeye çalışalım. O yüzden kırk dokuz çarpı kırk sekiz faktöriyel diye yazdım.
Bakın burada kırk dokuz tane bundan varken kırk sekiz faktöriyelden karışmasın onlar. kırk dokuz tane altı çizgili varken burada bir tane altı çizgili var. O yüzden elli tane vardır yorumunda bulunabilirim. Veya kırk sekiz faktöriyel parantezini alabilirsin. Türlü türlü işlemler de yapabilirsin. Sondan kaç basamağı sıfır diyordu bu aslan parçası. Peki bakalım o zaman arkadaşlar. Buradan kırk sekiz faktöriyelden kaç tane sondan kaç bas-, yani kaç tane sıfır gelecektir? Bakalım arkadaşlar. kırk sekizi ne yaptım? beşe böldüm. kırk sekizi beşe böldüm. dokuz defa, bir daha beşe böldüm. Bir tane var. Yani arkadaşlar burada şöyle açacak olursam elli şimdilik dursun. elliye ne yapacağımızı siz de fark edeceksiniz. Burada şunu söyleyebilirim ben. beş üzeri on var. ikiden de çok tane var arkadaşlar. yirmi tane yazayım şimdilik dursun. Tamam. Şimdi beşten on tane var dedi. Burada şu kafamızı karıştırmasın. Bunu o yüzden birazcık ayrıntıya girdim. Burada on tane var ya. Bir tane de burada sıfır var deyip cevap olarak on biri vermeyelim arkadaşlar. Çünkü elliyi açtığında hatta elliye bir tane iki çarpanı gelmiş olsa hop yüz oluyor. Bak beşe gerek yok. iki çarpanı geldiğinde sıfır sayısı artıyor. Bu sebepten dolayı burada son basamağını inceleyerek gitmeyelim arkadaşlar. Burada gitmemiz gereken durum şu. elliyi çarpanlarına ayır. elli iki kere yirmi beş değil mi? O da beşin karesi yapar. Bak ikiden çok tane vardı. ikiyi umursama. Buraya bak ama burada kaç tane var? Arkadaşlar beş üzeri on iki. Demek ki sondan on iki basamağı sıfırmış diyebiliriz. Geldik videomuzdaki son iki sorumuza. Bu video için. Arkadaşlar öncelikle on birinci soruya bakın. bin dokuz yüz yedi faktöriyel eksi yüz yirmi dört faktöriyel. Şöyle biraz çizik gibi. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Bir öncekinde sayılar birbirine yakın olduğu için ben onları topladım. Sayılar birbirine uzak olduğunda ne değişiyor? Hemen bakalım. Basit bir sayıyla bakın. Her zaman için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Sayı büyük oldu, anlamadın, ne yapacağını bilmiyorsun. Basit bir sayıyla bak. Buradaki sayı çok büyük mü? Büyük. Hemen bir tane on bin al. Ne kadar büyük aldık? on bin al. Heh. Bir tane de yüz al. Bunları topla, çıkar. Toplasan da çıkarsan da bu değişmeyecek son basamağın sıfırlığı. Toplayıp çıkardığında arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir. Bak sondan iki basamağı sıfır. Küçüğe göre şekillenir arkadaşlar. Sayılar birbirine uzaksa küçüğe göre şekillenir. O yüzden bakmanız gereken sayı burada yüz yirmi dörttür. Böl beşe arkadaşım bunu yirmi dört defa var. Bir daha böl beşe dört defa var. Topla bunları. Demek ki sondan yirmi sekiz basamağı sıfırmış yorumunu yapabiliriz. Gelelim bu videomuz için son sorumuza. Sürenin de yirmi iki yirmi birinci dakikaya yaklaştık. Buraya bir intro da eklendiğini düşünürsek biraz daha belki artabilir.
Ona da bu son, bundan sonraki videolarda dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar on ikinci sorudayım. on ikinci soru şunu, şunu diyor. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi birlikte bir inceleyelim. Bakın üç tane sayı var. O zaman bu üç tane sayıyı ayrı ayrı inceliyorum. yetmiş ikiyi beşe böleceğim sürekli olarak. on dört defa var. beşe böldüm iki defa var. Bunları ya tek tek mi yapayım, böyle mi yapayım bilemiyorum. Ee, şu an katılımcı sayımız da az ama katılımcı, katılımcı sayımız arttığında eğer burada tek tek bir ile çarpmamı veya yani başka bir istekleriniz olursa veya e, biraz daha kolaydan zora doğru seviye isterseniz ona göre de bir şeyler ayarlarız. Yani e, seviyeyi sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye belirleyebiliriz arkadaşlar. O ilerleyen kısımdaki bizim düşünmemiz gereken durum diye düşünüyorum şimdi. Burada kaç tane var? on altı tane beş var. beşlere odaklanalım. beş üzeri on altı dedim. Bak çarpı. Çünkü buradan on altı buldum, buradan bir şey buldum, buradan bir şey buldum. Ne yapacaksın? Çarp onları. Çarptığında görüyorsun zaten. Ama on altı diye çarpma. beş üzeri on altı diye çarp. yüz dörde mi bakıyorsun? Gel bakalım yüz dörde. yüz dörde böldüm beşe. yirmi defa var arkadaşım. beşe böldüm bir defa, bir daha dört tane de burada var. Yani yirmi dört gelsin buradan beş yüz yirmi dört. Bak burada dikkat et. elli faktöriyel değil bu. Bu elli sayısı. O yüzden az önce bakmıştık zaten. Buradan da beşin karesi geliyordu. Şimdi arkadaşlar burada üslü sayılarda tabanlar eşitse üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. kırk iki çıkıyor. O zaman diyorum ki sondan kırk iki basamağı sıfırdır. Sevgili arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu anlatımımız, faktöriyel kısmımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Herhangi bir aksaklık olursa alt tarafta yorum olarak bana belirtirseniz ona uygun bir şekilde düzenlemeye çalışırız. Ee, isteklerinizi belirtin. Videolarımız hız kesmeden devam edecek. Bir önceki videoda dediğim gibi veya bunun başında da demiş olabilirim. Videoları peş peşe çekiyorum. Ee, videolar düzenlendikten sonra yavaş yavaş eklenecek. Belki bir anda hızlı bir şekilde de ekleme yapabiliriz. O yüzden alt tarafta bana bildirmeyi unutmayın. Muhtemelen şimdi sağ alt tarafında bir abone ol yazısı çıkacak. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, e, daha fazlasını istiyorsanız abone olup bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. En azından kaç kişinin takip ettiğini bilelim. O şekilde davranalım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Tekrardan kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Bay bay.